Gençler merhabalar, Bizim Hoca kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde ne işliyoruz gençler? Elementlerin periyodik sistemde yerinin bulunması. Önce konu anlatımı yapıyoruz. Sonra da konuyla ilgili soru çözümleri. Evet, konumuz kısa gençler. Şöyle. Bir elementin periyodik sistemdeki yerini bulmak için proton sayısına yani atom numarasına bakılır. Atomun proton sayısı elektron sayısına eşittir. Tabii ki nötr halde. Bunu da hatırlatalım. Atomun temel hal elektron dizilimi yazılır. Önce elektron dizilimini yazacağız. Şimdi kritik nokta ikisi zaten. Temel hal elektron dizilimindeki en yüksek enerji düzeyi yani baş kuantum sayısı N ile gösteriliyordu. O elementin periyodunu verir. Yani en yüksek enerji seviyesine bakıyoruz. O sayı neyse periyodu da budur diyoruz. Gelelim grubuna. Değerlik elektron sayısı bulunur. Değerlik elektron sayısının bulunuşunu hatırlatacağım. Toplam değerlik elektron sayısı ondan büyükse on çıkarılır. Bu sayı elementin grup numarasını verir helyum hariç. Helyumu da şurada işleyeceğiz. Şimdi tek tek inceleyelim gençler. Bakın elementin elektron dizilimi S ya da P orbitali ile bitiyorsa A grubudur. Bakacağız dağılıma, S ve P ile bitiyorsa bu A grubundadır diyeceğiz. D ile bitiyorsa B grubudur diyeceğiz. F ile bitiyorsa lantanit ya da aktinit serisinde bulunabilir diyeceğiz. Bakın örneklerimiz var aşağıda. Değerlik elektron sayısı bir olduğu için bir demiş. S ile bittiği için de A demiş. Değerlik elektron sayısı iki olunca iki, yine S ile bittiği için A. Bu duruma bakarsak gençler P ile bitmiş. P ile bittiği zaman kuralımız şuydu. Aynı enerji seviyesindeki S'deki elektronlarla P'deki elektronlar toplanır. Yani iki artı birden üç. P ile bittiği için A. Diğerleri de hepsi aynı şekilde yapılmış. Bakın P ile bittikleri için A ve hepsi toplanmış. Gelelim D ile bittiği zaman ne olur? D ile bitince hemen B grubundadır diyebiliriz. D ile bittiği zaman kural şuydu. D'den önce gelen S orbitalindeki elektronla toplanır. iki artı birden üç. Yine bakın burada da öyle. D ile bittiği için hemen B grubu diyebiliriz. S ile toplayıp dört B diyebiliriz. Buraya kadar hiçbir şey değişmiyor gençler. Bakın şurada hep aynı kural devam ediyor. Ama şurada ikisini topladığı zaman dokuz ediyor. Bakın burada da on. Yani toplam sekiz, dokuz ve on olduğu zaman toplamı sekiz, dokuz ve on olduğu zaman hemen ne diyeceğiz? sekiz B'dir diyeceğiz. Burada da farklı bir durum var.
onu geçtiği zaman toplamları, bakın burada on bir, burada on iki. on çıkararak gruplarını bulabiliriz. on birden on çıkararak bir B'dedir diyeceğiz. on ikiden on çıkararak iki B'dedir diyebiliriz. Evet, kurallarımız bunlar gençler. Konumuz kısaydı. Hemen sorulara da başlayabiliriz. Bir tane X O üç eksi üç iyonunda toplam kırk elektron bulunmaktadır. Buna göre X elementinin periyodik sistemdeki yeri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Öncelikle bizim X atomunun atom numarasına ihtiyacımız var. Ya da nötralde elektron sayısına da diyebiliriz. Hangi bilgi var? Elektron. O zaman elektron sayısını bulalım. Şöyle düşüneceğiz. Bu iyon X O üç eksi üç iyonu bir tane X, üç tane oksijenden oluşmuştur. Sıfır zannetmeyin, bir nokta koyalım. Ve şunu değerlendirin gençler, burada çok hata yapıyorsunuz. Bu iyon üç tane elektron almış anlamına geliyor. Yani üç elektron aldığı zaman topluyorum üçü, kırk olmuş. Yani bir toparlayayım şurayı, bakın şimdi. X'in elektronları, üç tane oksijen atomunun elektronları ve dışarıdan alınan üç tane elektronla birlikte kırk olmuş. O halde oksijenin değerini yazarım. üç çarpı sekiz artı üç, bu toplam kırka eşit yirmi dört. üç daha yirmi yedi karşıya gönderdik. Eksi halinde. Burası ne çıkar? on üç çıkar. Yani bizim X atomunun on üç elektronu varmış. Nötr haliyle. O zaman on üç elektronu dağıtalım. Atom numarası da tabii ki on üçtür. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P bir. Şu anda on üç elektronu dağıttık. Hemen şuna bakıyorum. Baş kuantum sayısı en büyük üç. O halde hemen ne diyebilirim? Üçüncü periyot. Periyodunu bulduk. Grubunu bulalım. P orbitali ile bittiğine göre A grubundadır. Peki kaç A? Hemen ne yapıyorum? Değerlik elektron sayısını buluyorum. P ile bittiği zaman kural neydi? Aynı enerji seviyesindeki S orbitalindeki elektronlarıyla toplamak. Yani iki artı birden üç A grubu diyebilirim. Bakalım cevabımız ne çıkmış? Üçüncü periyot üç A grubu B seçeneği. Evet gençler, ikinci sorumuzda hemen şunu görmüşsünüzdür. X'in atom numarası yirmi dört. yirmi dört kromdu ve dikkat demiştik önceki derslerde. Hatırlayın. Elektron dağılımını yapalım. Doğruları soruyor bize. yirmi dört. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S, dikkat edelim burada birdi. üç D beş ile bitiyordu. Şu anda yirmi dört etti.
Bu bir uyarılma değildi. dört S'deki bulunması gereken bir elektron daha kararlı olduğu için ve küresel simetrik olduğu için üç D orbitaline gidiyordu ve bu durum atoma da kararlılık kazandırıyordu. Şimdi ne soruyor bize? Temel hal elektron dizilimindeki S orbitalleri tam doludur. Hayır, şurada bakın tam dolu değildir, yarı doludur. Yanlış. Dördüncü periyot altı B grubunda yer alır. Hemen bulalım. En yüksek baş kuantum sayısı dört. O halde dördüncü periyot. Grubunu bulalım. D ile bittiğine göre son orbitali D olduğuna göre B grubu demem gerekiyor. Ama kaç B? Hemen şöyle yapıyordum. D'deki elektron sayısıyla S'deki elektron sayısını toplayarak yazıyordum. Yani altı B grubu diyebilirim. O halde bu ifademiz doğrudur. Üçüncü yargıda ne söylemiş? Küresel simetri özelliği gösterir. Hatırlayın, D beş ve D on ile biterse küresel simetri diyorduk. Tabii D için söyledim. Bütün orbitallerle ilgili söylersek orbitallerin yarı dolu ve dolu durumları küresel simetrik özellik gösteriyordu. Yani bu yargımız da doğru oldu. O halde cevabımız D seçeneği. Bir element vermiş, atom numarası otuz üç. Elementi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Periyodunu ve grubunu sorduğuna göre elektron dağılımını yapalım. Atom numarası otuz üç, nötralde otuz üçte elektronu vardır. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on. Gençler burayı yazdığınız zaman otuz olmuş demektir. otuz üç olması gerektiğine göre hemen dört P geldi sırada. Buraya da üç yazdığımız zaman otuz üç olur. Peki şimdi bakabiliriz seçeneklere. Dördüncü periyotta yer alır. Baş kuantum sayısı en büyük kaçsa odur. Evet, dördüncü periyotta yer alır. Doğru. Baş grup elementidir. Hemen ne yapıyorum? Orbitale bakıyorum. Değerlik orbitali P. Son orbital P. O halde A grubudur diyebilirim. P'nin karşılığı. S ve P ile bittiği zaman A grubu diyebilirim. A grubunun da diğer ismi nedir? Baş grup elementidir. O halde bu da doğru. Evet, doğruları tabii böyle değil. Şurayı yanlış işaretlemişiz. Tamam, doğruları silelim. I U P A C sistemine göre beşinci grupta yer alır. I U P A C sistemi şöyleydi. bir A'ya birinci grup, iki A'ya ikinci grup diyordu. Ama B gruplarını atlamadan devam ediyordu. Yani şu anda biz bunun grubunu bulalım. A grubu demiştik. P ile bittiği zaman kural neydi? Aynı enerji seviyesindeki S ile toplamak. Yani iki ile toplamak. iki artı üçten beş A grubu diyeceğiz. Yalnız beş A grubu şöyleydi. Periyodik sistemi basitçe çiziyorum.
Şurası bir, iki, üç, dört, beş, on tane vardı. Yani on iki burası. Tam buraya geldiğinde on üç. üç A on üç. dört A on dört. beş A on beştir. on beşinci gruptur. Yani bu ifademiz yanlış. Temel hal elektron diziliminde on beş tam dolu, üç tane de yarı dolu orbitali vardır. Hemen şunları silelim aradan. Orbital şemasını çiziyorum. bir S için bir orbital dolu. iki S için dolu. üç tane çizeceğim. bir, iki, üç dolu. bir, üç S için bir tane dolu. üç tane çizelim. bir, iki, üç. Bir tane. D orbitalleri beş tanedir. bir, iki, üç, dört, beş dolu. Hund kuralını uygulayarak bakın dolduruyorum. Birer tane öncelikle. Sonra ikinciler. Geldik buraya. P için üç tane, üç tane elektron aynı spini teker teker yerleşir. Ne diyordu bize? Temel hal elektron diziliminde tam on beş tam dolu sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, on beş doğrudur. on beşe kadar doğru. üç tane yarı dolu vardır. Evet, üç tane de burada yarı dolu. Bu da doğru. P bloğu elementidir. E, P ile bittiğine göre P bloğu elementidir. Evet, cevabımız zaten bulunan C seçeneği. Dördüncü sorumuz gençler. Temel halde ilk on beş orbitali tam dolu olan ve yarı dolu orbitali bulunmayan X elementi ile ilgili. Hemen bunu bir yazalım. on beş tam dolu. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S. Bekleyelim bir sayalım. Burada bir orbital var. Burada bir, burada üç, burada bir, burada üç. Şu anda ne oldu o zaman? beş, altı, dokuz oldu. Devam edelim. Burası bir de olabilir. Hatırlayın. iki de olabilir. on beş tam dolu olması gerektiğine göre gençler burası muhtemelen iki diye düşünebiliriz. üç D on. Bir sayın şimdi. Burada bir tane var. Burada beş tane orbital var. beş. Şurası da beş. Bu da beş ve on beş. Toplam on beş oldu. Yarı dolu orbital de zaten yokmuş. Devamı yok demektir. Bu elementin neyini istiyor bizden? Periyodik sistemdeki yerini bulalım. En büyük baş kuantum sayısı dört. O halde dördüncü periyottur. Bir de grubunu bulalım. D ile bittiğine göre hemen B grubu diyeceğim.
Kaçıncı B grubu? Hemen D ile S'yi toplayarak on ikiyi buldum. Ondan fazla çıktığında ne yapıyorduk? on çıkarıyorduk. Kalan ikiyi de grup numarası halinde yazıyorduk. O halde iki B'dedir. Dördüncü periyot iki B grubudur. Evet, bu yargımız doğrudur. Geçiş metalidir. D ile bitenler zaten geçiş metalidir. Bu da doğru. L eşittir sıfır değerine sahip olan elektron sayısı sekizmiş. L'nin sıfır olma durumu neydi? Hatırlayın. S orbitali. Bakalım S'lerde kaç elektron var? iki, dört, altı, sekiz. Evet, bu yargımız da doğru yani. Cevabımız ne oldu? E seçeneği. Geldik beşinci soruya gençler. X eksi bir iyonunun elektron dizilimindeki son terim dört P altıdır. Buna göre elementin bazı bilgilerini soruyor ve doğruyu arıyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. dört P altı ama ne zaman? X eksi birin elektron dağılımı dört P altıymış. Biz X'i bulmalıyız. Çünkü X elementi ile ilgili sorulmuş soru. Yani nötr hali sorulmuş. O zaman şu elektronu almasaydı diye düşüneceğim. Neyle biter? dört P beşte biter. Şöyle yazalım ve oraya kadar gidelim. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, dört P beş. X'in nötrali bu. Halojen midir? Halojen olması için yedi A grubunda olmalıdır. Hemen bulalım grubunu. P ile bittiğine göre A grubudur. P ile bittiği zaman değerlik elektron sayısını nasıl buluyorduk? Aynı enerji seviyesindeki S orbitalinin iki elektronuyla P'yi toplayarak, yani yedi A grubu. yedi A grubunun diğer adı da halojendir. Evet, doğru. Baş kuantum sayısı üç olan toplam sekiz elektronu mu var? Bakalım, baş kuantum sayısı üç olan. Şurada iki elektron var. Şurada altı, toplam sekiz oldu. on da burada var. Toplam on sekiz tane elektron var yani. Baş kuantum sayısı üç olan ne demiş? sekiz demiş. Hayır, yanlıştır. Skandiyum elementiyle aynı periyotta mı? Yapalım skandiyumun dağılımı. bir S iki, iki S iki. Şuradan da bulabiliriz aslında ama olsun, biz yine çizelim. üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D bir. Şu anda yirmi bir gençler. Aynı periyotta mı? Baş kuantum sayısına bakıyorum. dört. Baş kuantum sayısına bakıyorum. dört. Evet, aynı periyottadır. O halde bir ve üç olur cevabımız.
Gençler, testin son ve en kritik sorusuna geldik. X artı bir iyonunun elektron dizilimi üç D on ile sonlanmaktadır. Buna göre X elementinin yani nötr halini soruyor yine. Zaten iyonların periyodik sistemde yeri yok gençler. Mutlaka periyodik sistemdeki yer soruluyorsa nötr hali soruluyor demektir. Hangisi olabilir? Hangileri olabilir ya da bakalım. üç D on ile bitmektedir değil mi? X artı bir iyonunun son terimi üç D onmuş. Yani artı bir yüklü olmasının anlamı ne? Bir elektron vermiş olması. O bir elektron nereden verebilir? Şöyle olabilir gençler. Şimdi dikkat edin. X için üç durum çizeceğim. dört S bir, üç D on olabilir ve şu elektronu vermiştir. O nedenle son terim değişmemiştir. üç D on kalmıştır yine. Böyle olabilir. Bu bir. İkinci ihtimal dört S iki, üç D on'dur temel hali. Bir tane elektron vermiştir. Şuradan bir elektron vermiştir. Yine burası bozulmamıştır. Yine bakın üç D on'la bitti. Üçüncü bir durum daha var aslında. dört S iki, üç D on, dört P bir. E böyle bir dağılımla bitseydi nötr hali, elektron nereden verir? Buradan verir. Çekirdekten en uzak olan elektronu verir. Burada da yine aynıydı. Neden dört S'lerden verildi? Bunlardan verilmedi. Çünkü dördüncü katman çekirdeğe üçüncü katmandan daha uzak. Yani çekim etkisinden daha az etkileniyor. O halde buradan çıkıyor elektronlar. Yani sonuç olarak böyle bitmiş olsaydı da yine iyonun son terimi üç D on olacaktı. Yani üç tane ihtimal söyledik. Şimdi bakalım hangileri olabilir. Birinci alternatifi yapıyorum. Bu durumda dördüncü periyottadır. D ile bittiğine göre B grubudur. D ile bittiği zaman bir önceki hemen yanında olan S'deki elektronla toplanır. Yani on bir oldu. onu geçtiği için on birden onu çıkararak bir B derim. bir B grubu. Var mı? Dördüncü periyot bir B grubu. Evet. Bu ihtimal mümkün. iki. Böyle olsaydı bakalım ne olacak? Yine dördüncü periyot. Hepsinde dördüncü periyot zaten. Grubuna geldik. D ile bittiğine göre B grubu. S ile toplayacağım on iki. Onu geçtiği için ondan çıkarıyorum. iki. O zaman iki B grubudur. Bu var mı seçeneklerde? Dördüncü periyot iki B. Evet, bu da var. Geldik buna. Üçüncü ihtimal. Yine dördüncü periyot.
Ne ile bitmiş? P ile bitmiş. Yani A grubu. Hangi A? Kaç A yani? P ile bitince ne yapıyorduk? S'deki elektronla topluyorduk. iki artı birden üç. O halde üç A grubudur. Var mı bu ihtimal? Evet, bu da var. Yani üç ihtimal de mümkündür diyoruz. Evet gençler, bu biraz kritik bir soruydu. Bütün ihtimalleri düşünebilmek gerekiyordu bu soruda. Umarım bu dersimiz periyodik sistemde yer bulmayla ilgili size biraz daha tecrübe kazanmıştır. Bundan sonraki videolarımızda periyodik sistemdeki periyodik özelliklerin değişimine geçiyoruz gençler. Atom yarıçapı, iyonlaşma enerjisi şeklinde devam edecek. Tabii ki videolardan haberiniz olması için sizin de Bizim Hoca ailesinde bulunmanız gerekir. Hepinizi bekliyoruz gençler. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın, bay bay.